Herkese merhaba. Başka bir video eğitimine tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda R M R K tokenlarının Statemine'dan Moonriver'a nasıl aktarılacağını ve onlarla Moonriver'da nasıl etkileşime girileceğini ele alacağız. R M R K'yı Moonriver'a aktardığınızda aslında X C R M R K olarak adlandırdığımız R M R K tokenlarınızın bir temsilini alırsınız. Bu baştaki X C, bu tokenların X C yirmiler olarak da bilinen çapraz zincir varlıkları olarak tanımlamak için kullanılan bir ön tanımlama aslına bakarsınız. X C yirmilerin güzelliği Ethereum uyumluluğunu korumak için bir E R C yirmi arayüzüne sahip olmalarıdır. Onlarla diğer E R C yirmilerde olduğu gibi etkileşim kurabiliyorsunuz. Örneğin bunları MetaMask'a ekleyebilir ve D E X'te likidite havuzları oluşturabilirsiniz. R M R K'yı transfer ettiğinizde orijinal R M R K tokenları Statemine'da Moonriver'a ait olan ve ana hesap olarak bilinen bir hesapta saklanırlar. R M R K tokenları ana hesap tarafından alındığında Moonriver'da kullanılmak üzere yeni X C R M R K tokenları oluşturulur. Şu anda yalnızca R M R K'yı Moonriver'a aktarabilirsiniz. X C R M R K'yı Statemine'e geri aktarma işlemi ne yazık ki henüz mevcut değildir. X C M'yi etkinleştiren protokollere genel bir bakış atarsak, varlıkların nasıl kaydedildiğini ve daha fazlasını içeren X C M ve X C yirmilere daha derin bir bakış için Moonbeam dokümantasyon, dokümantasyon sitesine göz atabilirsiniz. Doküman sitesine gitmek için gerekli bağlantıyı aşağıda açıklamada bulabilirsiniz. Artık X C R M R K'nın ne olduğuna dair temel bir anlayışa sahip olduğunuza göre bu noktadan sonra başlayabiliriz. Hemen konuya girersek apps nokta moonbeam nokta network slash moonriver adresine giderseniz orada şartlar ve koşulları gözden geçirmek için bir dakikanızı ayırın ve kabul eti tıklayın. Hemen bir MetaMask penceresi açılacaktır ve henüz oturum açmadıysanız şifrenizi girin ve kilidi aç'a tıklayın. Ardından bağlanmak istediğiniz hesabı seçin ve X C R M R K'yı transfer edin. Hesabınızı seçtikten sonra devam etmek için bağlanı tıklayın. Moonriver'ı henüz ağ olarak eklemediyseniz Moonriver ağını eklemeniz ve ona bağlanmanız istenecektir. Onaylayı ve ardından da ağı değiştiri tıklayın. Artık MetaMask'ınız Moonriver ağına bağlı olmalı ve DApp size Moonriver sayfasını göstermelidir. DApp'in çapraz zincir varlıkları yani Cross Chain Assets bölümüne bir göz atarsanız Moonriver'da X C R M R K dahil tüm mevcut X C yirmileri görebileceksiniz. X C R M R K token hakkında daha fazla bilgi almak için varlığın kaynak, kaynak ağını, adını ve ondalık sayılarını öğrenmek için açıkçası üzerine gelebiliyorsunuz buradaki adın üzerine. Mouse'unuzu burada hareket ettirdiğinizde gerekli bilgileri göreceksiniz. X C R M R K için tokenları MetaMask'e yatırabilir ve ekleyebilirsiniz. Daha önce de belirtildiği gibi X C R M R K'yı Moonriver'dan şu aşamada geri çekemeyeceksiniz ve bu işlevsellik ne yazık ki henüz mevcut olmadığı için onları Statemine'da R M R K'ya geri aktarabileceksiniz.
İlk olarak MetaMask'a X C R M R K tokenlarını ekleyerek başlayalım. MetaMask'a ekleye tıklayın. MetaMask penceresi otomatik olarak açılır ve token'ı eklemenizi ister. Token'ı ekleyi tıklayın. Başarıyla eklendiğinden emin olmak için MetaMask'ı açabilirsiniz ve varlıklar yani asset sekmesinin altında X C R M R K token'ını görmeniz lazım. Şimdi Statemine'dan Moonriver, Moonriver'a bazı X C R M R K tokenlarını yatıralım. Başlamadan önce Statemine, Statemine hesabınızın Polkadot nokta J S uzantısına bağlı olduğundan ve aktarılabilecek bazı R M R K tokenlarına sahip olduğundan emin olun. İşlem ücretleri varış zincirince ödenecek ve transfer edilen toplam tutardan düşülecektir. Bu durumda ücretler Moonriver'da X C R M R K olarak ödenir. Para yatıra tıklayın ve ardından Polkadot J S'ye bağlana tıklayın. Uzantı penceresi açılacak ve evet bu uygulamaya erişime izin ver seçeneğini tıklayabilirsiniz. Ardından para yatırma bilgilerini doldurmaya başlayabilirsiniz. Başlangıç zinciri olarak Statemine'in seçildiğinden emin olun. Ardından R M R K gö- göndermek istediğiniz Statemine adresini seçin. Aktarılacak R M R K miktarını girin ve listelenen hesabın X C R M R K tokenlarını almak istediğiniz Moonriver hesabınızın olduğunu doğrulayın. Göndere tıklayın. Polkadot J S uzantı penceresi açılacak ve sizden işlemi onaylamanızı isteyecektir. Parolanızı girin ve işlemi imzalayı tıklayın. Ardından X C R M R K bakiyenizin DApp'te güncellendiğini ve R M R K'yı Moonriver'a başarıyla aktardığınızı görebilirsiniz. İşlem ücretlerinin aktarılan tutardan düşüldüğünü, bu nedenle X C R M R K bakiyenizin aktardığınız tutardan düşük olduğunu unutmayın. R M R K bakiyenizin azaldığı, azaldığını Polkadot J S uygulamalarını veya Statemine slash için işte StateScan gibi blok gezgini kullanarak da kontrol edebiliyorsunuz zaten. X C R M R K'yı Moonriver'daki başka bir hesabı göndermek istiyorsanız MetaMask'ı açın, X C R M R K token'ına ve ardından da göndere tıklayarak bunu kolayca yapabilirsiniz. Ardından alıcı ve gönderilecek tutar gibi işlem ayrıntılarını girmeniz gerekir. Ve her şey bu kadar. Tebrikler. X C R M R K karşılığında R M R K'yı Moonriver'a başarıyla gönderdiniz ve X C R M R K'yı başka bir Moonriver hesabına nasıl aktaracağınızı öğrendiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.